Ayıcık, konuşmak yok, tamam mı? Yoksa öğretmen seni cezalandırır. Hadi şimdi ders çalış. Okuman iyice yavaşlamış. Okuma alıştırması yapmalısın. Üzgünüm öğretmenim, artık hiç konuşmayacağım. Sadece ders çalışacağım. Aferin evladım. Eğer derslerine çok çalışırsan öğretmen sana sınıfın en çalışkanı rozetini takacak. Baba, neden beni izledin?
<laughs> Dur. Bekle Tanya, meleğim, benim tatlı turtam. Aa.
Baba!
Baba. Ha, biliyor musun, baba hikayeni çok beğendi. Özellikle de içindeki dersi. Çocuklar ders çalışmazsa öğretmen onları cezalandırır.
Baba, benimle oynayacak kimse yoktu. Ben de oyuncaklarımla oynamaya başladım.
Aa, öyle söyleme, gel buraya. Gel, babam var. Babanla oynarsın, tamam mı?
Baba, evcilik oynayalım mı?
Evcilik nasıl oluyor ki?
Aa baba, ama sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Eğer Natasha burada olsaydı onunla evcilik oynayabilirdik. Çünkü o da bu oyunu çok seviyor.
Natasha'yı seviyor musun?
Evet baba, sadece sevmiyorum. En çok onu seviyorum.
Ben de en çok seni seviyorum. İkinizi de çok seviyorum.
Baba, biliyor musun onu gerçekten çok özlemiştim.
Hı.
O yüzden telefon ettim.
Tanya? Tanya? Bir bakalım seni kim görmeye geldi? Tabii ki arkadaşın Natasha.
Aa! <laughs>
Yaşasın! Bana geleceğine söz vermişti. Hemen onu görmeliyim. Hemen gidip görmek istiyorum.
Tamam, dikkatli ol. Bunların arkadaşlıkları her gün daha da büyüyor. Öyle değil mi?
Daha da büyüyecek. Ne de olsa kardeşler. Bir gün göreceksin, ikisi de bu evde mutlu olacak. Görürsün.
Evet. Benimle. O zaman ben de gidip çocuklara yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Hı?
Tabii. Her anne çocuğunun mutlu olmasını ister. Natasha'nın mutluluğu burada, bu evde. Tanuca neden bu basit durumu anlamıyor? Natasha geldi. O zaman Tanuca da mı geldi? Yani Tanuca burada. Gidip bakayım. Tanuca.
Mayra? Mayra! Bu. <laughs> Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda.
Düşünceli görünüyorsun. Söyle hadi. Ben de senin arkadaşınım. Sorunlarını benimle paylaşabilirsin. Seni rahatsız eden bir şey mi var?
Sen
Ben mi? Ne yaptım ben?
Hayır Tanuca. Aslında sen bir şey yapmadın. Sen sadece yanlış bir şey yapamazsın. Ben merak ediyorum. Nasıl bu kadar mükemmel olabiliyorsun? Biliyor musun? Bütün sorunları aşmayı o kadar iyi başarıyorsun ki. Yani nasıl oluyor anlayamıyorum. Rishi'yi nişanda gördüm. Gergindi. Sen de çok huzursuzdun. İçinde ne yaşadın kim bilir. Eminim orada hissettiğin çok şey vardı. Eminim bu seni çok zorluyordu. Ama sen hiçbir şeyi belli etmemeyi başardın. Her şeyi çok iyi kontrol ettin. Bravo sana. Bütün bunları nasıl yapıyorsun?
Bazen hayatın kendisi daha önemli hale gelir. O kadar önemli olur ki onun yanında duyguların değeri kalmaz. Aslında bazen hayatın kendisi bize iki seçenek sunar. Birincisi hayatın kendisi, ikincisi bizim duygularımız. Kalp kırılsa da insan hayatta kalabilir. Ama hayat yoksa nasıl yaşayabilir ki? Bu duygular hayata kıyasla çok küçük Mayra. Hayat çok daha büyük. Bir kahve getireyim sana.
Bay Yakışıklı, buraya gelir misin? Ama ben seninle konuşmuyorum.
Neden?
Çünkü sen beni kandırdın.
Ben mi kandırdım? Sence Bay Yakışıklı seni hiç kandırır mı? Hayır değil mi? Her neyse, söyle bana, seni buraya kim getirdi?
Babam beni buraya bıraktı ve gitti. Hatta giderken anahtarla çalışan oyuncakları da bize bırakmış. Hepsi dışarıda duruyor.
Tamam, güzel.
Bakın, ikiniz için neler getirdim. Gülen kurabiye.
Çok güzel.
Ama burada yemeyeceğiz. Benim odamda yiyeceğiz, değil mi Natasha?
Evet, odada.
İyi, hadi odaya gidin. Hadi koş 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 koş.
Hadi bakalım.
Hadi.
Dikkat edin, yavaş.
Aa, dur dur dur, yavaş.
Yavaş yavaş.
Ay, güzelce yesinler olur mu? Aa, Rishi?
Evet.
Bir dakika.
Affedersin. Evet.
Bak oğlum, şimdi sana söyleyeceklerimi çok iyi dinle ve aynen uygula.
Ne konuda?
Anne
Yolumdan çekil, hadi çekil çekil.
neden?
Şu anda bana neden diye sorma evladım, tamam mı? Git hadi git.
Ama anne bir saniye durur
Nereye
Hadi git.
musun? Bir şey söyleyecektim.
gidiyoruz anne? Anne bir dakika.
Anne bir şey söyleyecektim. Ama
Geleceğim ama bari nereye gittiğimizi söyle.
Aa, tamam söyleyeceğim. Nereye gittiğimizi söyleyeceğim. Annene biraz güvenmen lazım oğlum. Sonuçta birazdan neresi olduğunu göreceksin.
Anne hepsi tamam da nereye gidiyoruz? Sorun ne, bari onu söyle.
Ay hala soruyorsun. Sen mi süreceksin yoksa ben mi süreyim? Ben sürünce kadınlar arabayı yanlış kullanıyor falan diyorsun. Hadi bin şuna bir an önce.
Kesin kesin yanlış bir şey yapacaksın.
Hiçbir şey yapmayacağım. Hadi <laughs> bin.
Sana güvenmiyorum.
Otur. Hadi düz gidiyoruz.
Şüpheli bir şeyler var değil mi?
Ne olduğunu bilmek istiyorsan sür. Hadi bakalım, hadi sür.
Girebilir miyim?
Neden çalıyorsun? Girebilirsin.
Ben Natasha'yı Rishi'nin evine bıraktım. Korumalar da yanında. Gelmek istediği zaman arayacak. Ben de gidip onu alacağım. Sence her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda.
Sana bir şey söyleyecektim.
Söyle tabii.
Ama bunu nasıl karşılayacağını bilmiyorum. Çünkü şimdiye kadar hiç böyle bir şey söylemedim ben. Sana hiç böyle bir şey vermedim. Ama bugün vermek istiyorum.
Nedir bu? Bu
Annemin bilezikleri. Biliyorum pek pahalı bir şey sayılmaz. Aslında sıradan bilezikler ama benim için sıradan değiller. Bu bilezikleri anneme babam vermiş. Maddi olarak değil ama annem için çok değerliydi. Çünkü onlarda babamın sevgisi vardı. Ama ne zaman annem, o gün annem kaza geçirdiğinde, annem son nefesini verdiğinde kolunda bu bilezikler vardı. Annem ona bir söz vermemi istemişti. Eğer bir gün hayatıma babamla yaşadığı gibi bir sevgi yaşayabileceğim biri girerse bu bilezikleri ona verecektim.
nasıl yani?
Aşkın sembolü, güvenin sembolü. Tabii ki benim hayatımda öyle biri var. O da sensin.
Ne diyorsun Abhishek?
Sen benim aşkımsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.